Denizli'de bayram öncesi kurban pazarında hareketlilik var. Kurban fiyatları ise değişkenlik gösteriyor. Kurbanlıklar büyükbaş üç bin beş yüz ile on altı bin lira arasında değişiyor. Küçükbaş kurbanlıklar ise dört yüz elli lira ile bin beş yüz lira arası piyasaya arz edilmiş durumda.
Bir dinle. Alan satandan var değil mi? Arkadaşım tamam, tamam doğru. Hayrını gör abi. Haydi haydi haydi. Abi. Bravo.
kırk üç bin liraya yem alıyorduk. Bu sene elli üç bin lira yemin torbası. O yönden geçen sene kasabayı yirmi üç bin liraya kestiriyorduk. Bu sene en düşük yirmi yedi bin liraya kestiriyoruz biz malı. Dizisini kestiriyoruz bir de.
Dört tane.
Dört tane.
Kimlere maşallah?
Kendime, hanıma, oğlana, geline.
Oh ne güzel.
Bakasın beş tane olur, belli olmaz yani. Fiyat normal yani.
Uygun olanı da var.
Evet. Her bütçeye göre varmış. Abim sağ olsun
Pahalı yani. Geçen sene bak pahalı.
Ya elli yüz lira pahalı olur abi ya. Ne olacak ya bu? Şimdi beslemez değil bunun. Olmuş bu şeyin, bu şeyin dolusu on on beş lira. E bu nasıl edecek bunu? Mecburuz.
Öte yandan Denizli'de bayram öncesi hayvan pazarında önlemler artırıldı. Hayvan pazarında girişte araçlar dezenfeksiyon cihazından geçiriliyor. Hayvanlar tek tek tartılıyor ve yıkanıyor. Veteriner hekimlerin kontrolüyle hayvanlar yerleştiriliyor.
Sene de büyük düşürüyoruz.
Büyük E fiyat farkından dolayı millet küçük başa yönelmiş.
Ha, evet.
Hiç fark yok bundan. Büyük küçük hiç fark yok. Aynı.
Aynı diyoruz. Hayırlısı olsun diyelim. Ne diyelim? Hayırlı bayramlar diliyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Her yıl olduğu gibi bu yılda pazarın gözdeleri on altı binle satılan büyükbaş ve satılmayı bekleyen bir tonluk coşkundu.
İnşallah.
Bunu bugün sattık Allah'ın izniyle.
Ne kadar demiştiniz buna?
En büyük hayvanları on beş bin beş yüz liraya bu hayvanı sattık.